Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çok şık bir tığ işi motif anlatıyor olacağım. Motifimin son görüntüsü bu şekilde olacak. Anlatıma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz videoların devamı içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Sarı ipimi alarak hemen başlıyorum örgüme. İpimi aldım. Sihirli halka oluşturuyorum ve sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Halkamın içine üçlü gruplar halinde ikili trabzan yapacağım. İlk grubumu yapıyorum. İpimi doladım. Halkaya girdim ve 2 çektim, 2 çektim. Doladım, halkaya girdim, 2 çektim, 2 çektim. Başlangıç zincirimle birlikte 3 tane trabzanım oldu burada. Araya 4 tane zincir çekiyorum. 4. Tekrar doluyorum ve halkanın içine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Doluyorum ve ikili trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. 4 tane zincir çekiyorum. Doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. 3, 6, 9, 12. Toplam 12 tane ikili trabzanımız oldu. Şimdi son 4 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. İlk yapmış olduğum zincirin tepesine batıp burayı ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İpimi şuradan arkaya geçireceğim ve fazla kısmı keseceğim. Motifimin göbek kısmını yaptım. Şimdi beyaz ipimi alarak bir üst sıraya geçeceğim. İpime başlangıç zincirimi oluşturuyorum. Şuradan köşe noktalarının herhangi birinden giriyorum. 4 tane zincir çekmiş olduğum yerden girip ipimi oraya sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve buraya ikili trabzan yapacağım. Tığımı doladım.
Girdim ve 2 çektim, 2 çektim. Girdim, 2 çektim, 2 çektim. 3 tane ikili trabzanım oldu. Tekrardan 4 tane zincir çekiyorum buraya ve aynı yere ikili trabzan yapıyorum. 3 tane daha. Burası benim köşe noktam olacak. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. 2 tane zincir çekiyorum ve diğer köşeme geçiyorum. Ara kısımda herhangi bir şey yapmıyoruz. 2 tane zincir çektim ve diğer köşeme ikili trabzanla girdim. 3 tane ikili trabzan yapacağım. 2 ve 3. 4 tane zincir çekiyorum ve aynı yere ikili trabzan yapıyorum. 3 tane. 1, 2 ve 3. Tekrar 2 tane zincir çekeceğim ve diğer köşeme gireceğim. 2 ve 3. Araya 4 tane zincir çekiyorum köşede. 3 ve 4. Ve aynı yere 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. Araya 2 tane zincir çekiyorum ve diğer köşeme geçiyorum. 3 tane ikili trabzan yapacağım. 4 tane zincir ve aynı yere 3 tane ikili trabzan daha. 2 ve 3. 2 tane zincir çekiyorum ve başlangıç noktamdaki zincirime gelip ilmek kaydırmayla kapatıp ipimi keseceğim. Bir tane zincir çektim ve ipimi kestim. İpimi arkada yürütüp fazla kısmı kesiyorum. Beyaz kısmında ördük. Şimdi yeşil kısmına geçiş yapacağız. İpimi alıyorum. Başlangıç zincirimi oluşturuyorum. Şurada köşe noktasından giriş yapıyorum. Herhangi bir köşe noktasından giriş yapabilirsiniz. Sabitliyorum ve burada köşemi örüyorum. 1, 2 zincir çekip 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte 3. 4 tane zincir çekiyorum araya ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Köşemi oluşturdum. Şimdi ara kısma geçiş yapacağız. Şu kısma, şuradaki kısmı örüyor olacağız. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum ve şu noktaya giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma 2 tane ip doluyorum. Şuradaki bir alt sırada sarı olan üçlü trabzanın orta kısmına giriş yapıyorum. Ortadaki trabzana giriyorum. Önce tek çekiyorum. Sonra 2 çekiyorum. 2 çekiyorum ve 2 çekiyorum. 4 hamlede çıkış yapıyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere normal ikili trabzan yapıyorum. Görüntümüz bu şekilde oluyor. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Köşe noktama giriyorum ve köşemi yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapacağım. 4 zincir araya. Tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan. Orta kısma geçeceğim. 1, 2 zincir. Giriyorum. Normal bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma 2 tane ip doluyorum ve alt sıradaki üçlü trabzanın ortasına giriş yapıyorum. Ortadaki trabzanın tepesine giriyorum. Önce tek çekiyorum. Sonra 2 çekiyorum. Sonra 2 çekiyorum ve 2 çekiyorum. 4 hamlede çıkış yapıyorum. Tek doladım ve aynı yere bir ikili trabzan daha yaptım. 2 zincir çektim ve köşeme girdim. Başlangıç noktama gelene kadar aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Köşemi yapıyorum, ara kısma giriyorum. Önce bir tane ikili trabzan, sonra tığımın başını iki kere dolayıp alt sıradaki orta trabzana giriş yapıp 4 hamlede çıkış yapıyorum ve tekrar bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Yapıp dönüyoruz. Başlangıç noktama geldim. 2 tane zincir çekiyorum ve şurada ilk başta çekmiş olduğum zincirlerin tepesine girip ilmek kaydırma yapıyorum. Tek zincir çekip ipimi kesiyorum. Yeşil kısmımız da tamamlandı. Bir üst sıraya geçeceğim. Bu motifte mor kullanmıştım. Şimdi turuncu iple devam ediyor olacağım. İpimi aldım. Başlangıç zincirimi oluşturdum. Herhangi bir köşeme girerek sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum ve köşeme örüyorum.
Köşemizi yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum ve yine şu ara kısımları öreceğiz. Bu sıramda iki tane aram var. İlk arama giriş yapıyorum. Tığımı doladım. Yeşil kısma bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma iki kere ip doluyorum ve alt sıradaki üçlü beyaz grubun ortasındaki trabzana giriyorum ve önce bir çıkıyorum, sonra 2, sonra 2 ve en son 2 çıkıyorum. 4 hamlede çıkış yapıyorum. Tığımı tekrar dolayıp yeşil kısma bir ikili trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ve diğer arama giriş yapacağım. Tığımı doladım. İkili trabzan yaptım. Tığıma iki kere ip doladım ve alttaki üçlü grubun ortadaki trabzanına giriş yaptım. Önce bir çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim ve iki çektim. Tekrar doladım. Yeşil kısma bir ikili trabzan daha yaptım. 1, 2 ve köşeme giriş yapıyorum. Köşem de tamamlandı. Bu sırada dediğim gibi iki tane aram var. Başlangıç noktama gelene kadar aynı şekilde örüp tamamlıyorum. Köşeme giriyorum. İki tane aram var, onları örüyorum ve tekrar köşeme giriyorum. Başlangıç noktasına gelene kadar aynı işlemleri yapıyoruz. Başlangıç noktamdayım. İki tane zincir çekiyorum ve ilk çekmiş olduğum zincirin tepesine girip ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Turuncu kısmı da tamamladım. Bir üst sıraya, yani şu lila kısma geçiş yapacağız. Orada da aynı şekilde yine kullanacağınız ipi alıyorsunuz. Köşeye sabitleyip köşenizi ördükten sonra 3 tane aranız var. Bu 3 arada işlem yapacağız. Bir alt kısmın yeşil kısmın orta kısmına batıyor olacağız bu sefer. Aynı şekilde örüp devam ediyorsunuz.
Bu sırayı da tamamladık. En son sıramıza geçeceğiz. Beyaz kısma beyaz ipimi alıyorum ve başlıyorum. Başlangıç zincirimi oluşturdum ve herhangi bir köşeme sabitliyorum. 2 tane zincir çektim ve köşemi örüyorum. Köşe kısmımı yaptım. 2 tane zincir çekiyorum ve ara kısmıma giriyorum. 3 tane ikili trabzan yapacağım buraya. 2 ve 3. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve diğer arama giriyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 2 tane zincir ve diğer araya 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. 2 tane zincir ve son araya giriyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir ve köşe kısmıma giriş yapıyorum. Köşemi öreceğim. Bu sırayı bu şekilde örüyoruz. Her araya 3 tane ikili trabzan ve köşelerimizi yaparak örüyoruz. Başlangıç noktasına gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Başlangıç noktama geldim. İlk çekmiş olduğum zincirlere giriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Motifimizin örümü bu kadardı arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.